Tamirci İş Başında kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ilginç bir şey deneyeceğiz. Evde sararan eşyalarınız muhakkak vardır. Ne bileyim bir kumandadır, klimanın dış kabıdır ya da beyaz eşyalarınızın, farklı eşyalarınızın plastik bölümleri sararır zamanla güneşten. Bugün onları nasıl beyazlatacağız? O konuda bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Bunun için de hidrojen peroksit kullanacağız. Bu hidrojen peroksiti genelde bayan kuaförleri kullanır. Bugün biz bununla sararan plastikleri beyazlatmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar biz bugün iç ünitenin panjurunu beyazlatacağız. Gördüğünüz gibi eskiden böyleymiş ama güneşte zamanla sararmış. Şimdi bunun üstünü güzelce sileceğiz. Üstünde yağdan tozdan arındıracağız. 4 tane aldım. Artık kaç tanesi yeterse ona göre kullanacağım. Plastik kabım var. Plastik kabın içine dökeceğim. Oradan sonra fırça yardımıyla her tarafına süreceğim. Eldivenim var. Koruyucu gözlük kullanacağım. Bunu temizleyeceğiz. Üstüne hidrojen peroksit süreceğiz ve daha sonra güneşe bırakacağız arkadaşlar. Yaklaşık 2,5-3 saat yeterli olduğunu söylüyorlar ama ben 4-5 saat güneşin altında bırakacağım. Ve daha sonra beyazlayacak mı beyazlamayacak mı hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar klimamızın son hali bu.
O ilacı sürdükten sonra dediğim gibi bekleme süresi var. Bekliyorsunuz. Tekrar yıkıyorsunuz deterjanlı suyla. Ondan sonra baktınız tam beyazlamadı. Bir kere daha ya da iki kere daha, toplamda 2-3 kere bu işlemi tekrarlayabilirsiniz. Yazın yaparsanız daha etkili olur. Güneş görmesi gerekiyor çünkü ben yaptım mesela, ilk yaptığımda iki kere yaptım ben. İlk yaptığımda güneş battı, bulutlandı hava, çok verimli olmadı. O yüzden ikinci defa yaptım. Hani çok çok iyi parladı. Sararmalar geçti. Hatta ben size şöyle göstereyim. Şu üstünden çıkardığımız kırık diye bunu değiştirdik. Aynı ölçüde sararıktı. Şu şekilde farkı görüyorsunuz. Çok büyük ölçüde yararlı bir işlem bu. Sadece klimalarda değil, evinizdeki diğer eşyalarda da, sararan plastiklerde de bu işlemi kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar bu tarz faydalı içerikler için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.